Guten Abend. Bir de ruhsat. Bir de aa, çorba ha. Çorba, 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 çorba. 2 liram var kız. Vallahi 2 liram var. Yok. Vallahi. Kız git, korkutma beni. <laughs> Ben yatar mıyım buraya kadar geldim? 2 liram var. Lütfen. Ben de öbür sefer vereyim kız. Lan yapma, 5 lirayı sana neye vereyim, çıkarken. Al bak, bir 5 liram kalmış. Bundan çorba değil kebap da yersiniz ha vallahi. Ha şuraya. <laughs> Başka yok. Bagaj hepsi boş. Anlamıyorum, bir dakika dur. Anlamadım. Başka araba yok. Bir tane araba. Geldik geldik 2 metre Türkiye <laughs> çorba diyor. Böyle alır, çorbasız olmaz. Normal. Ha? Ben Türkiye'de nerede? Ben Türkiye'de değilim, ben Almanya'dayım. Bak kimliğime görmüyor musun? Ben Almanya'dayım, ben Türkiye'de durmuyorum. Ben izin yapıyor şimdi, geliyor burada.
Can Ali ya. Alex, Alex, niye Can Ali? Alex ya. Sen beni YouTube'da görürsün. <laughs> Bay bay. Haftaya görüşürüz. Yine geliyorum. O zaman çikolata getiririm. Şimdi zamanım yok diye hiçbir şey alamadım. Havuç var, havuç. <laughs> Bak bir tane yarım havucum kaldı burada. Vallahi yok çikolata ne? Ya olmazsa olsa vermez miyim? Bak havuçla geldim Almanya'dan belli. Su, havuç, başka bir şey yok. <laughs> Hadi bay bay. Ciao bella. Hay aslanım Türkay. Gözünü sevdiğim memleketime bak. Kıpkırmızı yanıyor yine bayrakları. Bayrağını sevim senin. Muah! Aslanım benim. Koçum. İşte böyle olacak gümrük. Durmayacağım bile bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Şu topraklara ayak bastım. Aa, şimdi yine bir Ali, beni ararlar burada Alican. Bir Alican var aranan 68'li. Doğum tarihimiz aynı. İkimiz hep beni uğraştırıyorlar ha. Onun yüzünden. Bir tutamadılar şu olanı ha. Ne oldu kız, bu niye bağırıyor?
Arka cam arka. Şura.
Arka cama mı?
Arka cama.
Hele diyorum benden niye aramıyorlar beni?